Adıyaman Ziraat Odası Başkanı Salih Şahin ve Kasaplar Besiciler Odası Başkanı Nuri Anaç, kurban alan ve kesen vatandaşlara bilgi verdi.
Büyük baş tosun. Şimdi kurban için her birisi dört yüz kilo et veriyor, üç yüz elli kilo, beş yüz kilo et veriyor. Bunu ne halk yansın ne de besici. Bunun canlı kilosu otuz kağıt. Tosunumuz her birisi dört yüz kilo, dört yüz elli kilo, beş yüz kilo et veriyor. Bunların fiyatı bütün çevre vilayetlerimizi belirtmiş. Biz de aynı Ziraat Oda Başkanı, Oda Başkan Yardımcılarına beraber bunu canlı hayvan, canlı tosun otuz kağıt diyoruz, firesiz, düğe de otuz kağıt. Ee, vatandaş da yorulmasın, e, besici de bu sene yem bağlı. Bilin, yemimiz çok bağlı, biz zarar ediyoruz. Onun için biz dedik ki bir reis koyak. Hepsine Cenab-ı Allah kabul etsin, hayırlı uğurlu olsun. Biz bu fiyatı söylüyor. Bir de toklu, o da yirmi dokuz kağıt.
Yani küçük başta e, yirmi dokuz T L kilo başına, e, büyük başlarda otuz T L olarak mı karar verdiniz?
Evet. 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 O da başkanımız da burada, Ziraat Oda Başkanımız. Biz zaten beraber mesleğimiz de onunkine aynı aynı her zaman bize destek olmuş. Onunla Mahmut Fırat her zaman bakanımız gelmiş konuşmuş, belediye başkanımız gelmiş bizim salmamızı yapmış. Başkanımız biz beraber bu kararı veriyoruz. Allah hepsine hayırlı etsin. Allah Cenab-ı Allah kabul etsin. Alana da kesene de olmayanlar da Cenab-ı Allah kısmet etsin.